Arkadaşlar merhaba. Bugün beş Ekim iki bin yirmi bir Pınar Su ve İçecek Sanayi ve Ticaret A Ş'nin sermaye artırımı işlemlerine ilişkin bir bildirim yayınlandı. Şirket bedelli sermaye artırımında bulunmuştu. Bugün de bu bedelli hak kullanım tarihleri ile ilgili bilgi paylaşılmış kapta. Bunu size aktaracağım. Öncelikli olarak yeni pay haklarının kullanım tarihi arkadaşlar yedi Ekim iki bin yirmi bir ile yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arasında on beş gün süreyle kullandırılacaktır diye belirtilmiş. Arkadaşlar ellerinde Pınar Su hissesi olanlar bu tarihler arasında ya bedelli sermaye artırımına katılmaları gerekiyor ya da ellerindeki rüçhan kuponlarını satmanız lazım. Eğer herhangi bir işlem yapmazsanız elinizdeki rüçhanlar silinir arkadaşlar ve boş yere de zarar etmiş olursunuz. Bunu öncelikle size ileteyim. Çünkü bilmeyen arkadaşlar oluyor. Boş yere bu şekilde borsada inanıyorum ki zarar eden, bilinçli olmayan çok yatırımcı vardır diye düşünüyorum. Ve haberi de size aktarayım arkadaşlar. Şirketimizin çıkarılmış sermayesinin kırk dört milyon yedi yüz altmış iki bin yedi yüz sekiz T L'den elli milyon T L nakit sermaye artırımı yapılarak doksan dört milyon yedi yüz altmış iki bin yedi yüz sekiz T L'ye yükseltilmesine ilişkin izahnamenin onaylandığı şirketimize bildirilmiştir. Burada sermaye artırım oranı arkadaşlar yüzde yüz on bir nokta yedi oranında. Burada sermaye artırım oranı arkadaşlar yüzde yüz on bir nokta yedi oranında. Şirketin de ulaşacağı sermaye doksan dört milyon yedi yüz altmış iki bin yedi yüz sekiz T L oluyor. Umarım firma için ve yatırımcılar için de hayırlı olur. Söylediğim gibi elinizdeki rüçhan kuponlarını ya bedelliye katılırsınız ya da rüçhanlara satmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın lütfen. Arkadaşlar bedelliye katılım ile ilgili ne kadar ücret ödemeniz gerektiği ile ilgili hesabı yapabileceğiniz linki videonun yorumlar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Bu linke tıkladığınızda çıkan sayfada bedelli oranını, elinizdeki hisse sayısını girdiğinizde ne kadar ücret ödemeniz gerektiğini kendiniz hesaplatabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da videonun yorumlar kısmına ekliyorum. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.